Merhaba, hoş geldiniz. 10.000 ile 20.000 TL arası en iyi tabletlerle, kısaca 20.000 TL altı en iyi tabletlerle karşınızdayım. Normal şartlar altında 10.000, 15.000, 15.000, 20.000 TL diye ayırma düşüncem vardı ama fiyat aralıkları düşünüldüğünde 15.000 ile 20.000 TL arası tabletler düşünüldüğünde ayırmanın çok da anlamı yok ve gördüğüm kadarıyla da insanların sorusu 20.000 TL altında hangi tablet var şeklinde yoğunlaşıyor desek yanlış olmaz. Bu yüzden bu videoda 20.000 TL altı en iyi tabletleri değerlendireceğiz. Hemen videoya başlayalım. Ancak video başlamadan önce beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Herkese teşekkür ederim. Şimdi ben bir önceki videoya 5000 ile 10.000 TL arası deyip 12.000 13.000 TL'ye kadar olan tabletleri değerlendirmiştim. Çünkü 10.000 ile 13.000 TL arasında birkaç tane tablet var. Bunlar gerçekten iyi. 7.000, 8.000, 9.000 TL'ye çıkan birisinin bence burada kalmayıp bu tabletlere çıkması gerekiyor. Veya hani 5.000, 4.000 TL bandında birkaç tane tablet var. Onlar gayet güzel ve 7.000 8.000 TL arasındaki tabletlere çıkmayı engelleyecek kadar iyi. Detayları merak ediyorsanız bir önceki videolara bakabilirsiniz. Bu videoda da açık konuşmak gerekirse 10.000 ile 13.000 TL arasındaki birkaç tane tablet sizin her işinizi rahatlıkla görür. Ya her işinizden kastım şu. Kimisi bazı işleri elbette daha iyi görüyor. Kimisi bazı noktalarda daha özelleşmiş, daha başarılı. Ama hepsi genel olarak sizin ihtiyaçlarınızı bir şekilde görür. Ancak bu fiyat bandının 10.000 13.000 TL arasının tabletleri kullanıcı kitlesinin %80'ine %90'ına hitap ediyor desek yanlış olmaz. Şöyle bir durum var. Elbette bütçeniz varsa daha yukarıya çıkarsınız. Ancak bu tabletlerin üzerine sınıf atlamanız için 18.000 TL civarına çıkmanız gerekiyor. 18.000 TL'nin üzerine bir daha sınıf atlamak için de bence 23, 24, 25.000 TL kadar çıkmanız gerekiyor. Onun üstü zaten yeni çıkan iPad Pro'lar. Onun üstünü çok konuşmaya gerek yok. Bir sonraki videoda da konuşuruz. Bunları söyledikten sonra hemen başlayalım. Girişi çok fazla uzatmak istemiyorum diyecektim ama fazla fazla uzadı zaten. Şimdi bir önceki videoda ben Huawei'lerden bahsetmiştim. MatePad 11.5, MatePad 11 diye. Bunların pazardaki fiyatlarına baktığımızda eğer siz Google'sız bir ürüne iknaysanız kesinlikle alınması gereken ürün Huawei MatePad 11. Tam 10.000 TL'ye 10.000 TL'nin civarında klavyesiyle birlikte satılıyor. Kalemini ayrıca almak isterseniz 2000 TL. Bu ürün donanım olarak gerçekten çok kaliteli bir ürün. Ancak ürünün Google'u yok. Şimdi bunun tartışması sürekli dönüyor. Ya ben kendim bildim bileli bazı arkadaşlarla, çeşitli insanlarla, farklı farklı kişilerle bu Google meselesini tartışıyorum. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Bir önceki videoda da söyledim. Arkadaşlar sizin Google'da sorun yaşamamanız veya yaşamayacağınızı düşünmeniz herkesin sorun yaşamayacağı anlamına gelmiyor. Şimdi arkadaşımız geliyor bana şunu diyor. Google sorunu çözülmüş. Nereden duydun? Ya çözülmüş. Başka bir Huawei kullanıcısı geliyor diyor. Evet hani güzel ürün. Evet ben üründen memnunum ama Google sorun olabiliyor diyor. Şimdi arkadaşlar sorun olabiliyor diyen insanlar az değil yani. Benim gördüğüm insan sayısı az değil. Bakın bu sorun gördüm diyen insanlar da aslında ürüne bir ciddi bir eleştiri yöneltmiyor. Şöyle diyeyim. Yani keşke almasaydım demiyor. Onlar tabletlerinden memnun bir izlenim çiziyorlar ama sorun olduğunu söylüyorlar. Şimdi ben size kalkıp da Google sorunu yok veya Google sorunu büyük oranda çözüldü. Bunun araştırmasını yapacak olan sizsiniz. Bu konuda ikna olacak kişi sizsiniz. Ben size olması gerektiğini söylüyorum. Bu ürünlerde Google yok. Yani bu ürünlerde Google yok. Bunun çözümleri var mı? Var. O çözümler size ne kadar uyar? Sizin kullanımınıza ne kadar uyar? Yani örnek vermek gerekirse sizin kullandığınız spesifik bir uygulama vardır. Google uygulamalarıyla ilişkilidir. Ya her yerde çalışıyordur ama o uygulama içerisinde Google hizmetlerini kullandığı için sorun çıkartabilir. Yani böyle spesifik Bir kullanıcı da olabilirsiniz veya basit bir işlemde de sorun yaşayabilirsiniz. İnsanların göz ardı ettiği noktada da sorun yaşayabilirsiniz. Bu sebepten ötürü eğer böyle çok biraz olsun genelin dışına çıkan bir kullanıcınız varsa bunu gidip bir şekilde araştırmanız gerekiyor. Zaten arkadaşlar kullanıcı kulüplerinde birçok insan var. Bu Google'suz tabletler uzun süredir kullanıyor. Bu MatePad 11.5, ne bileyim MatePad 11 2023 değil. 2021'de çıkan MatePad 11 modelinden beri bu Google tartışmaları dönüyor zaten. Ciddi bir bilgi birikimi var, ciddi bir deneyim var. Zaman içerisinde Huawei cihazlarda, Huawei tabletlerde Google meselesinin nasıl şekillendiğine dair birçok deneyim var. Rahatlıkla bilgi bulup acaba bu ürün bana uyar mı diye bir fikir elde edebilirsiniz. Bu sebepten ötürü gidin araştırmanızı yapın. Sizin için Google sorun değilse ben MatePad 11'i gerçekten çok beğeniyorum. Ben uzun süredir söylüyorum. MatePad 11 2021'de, 2023'de ben çok beğeniyorum donanım olarak. Sorun Google. Buna ikna oluyorsanız ne ala memleket. Şimdi bunu söyledikten sonra bir sonraki ürün Tab S7 FE. Hızlıca geçmek istiyorum. Arkadaşlar Tab S7 FE ben kutu açılışını yapmıştım. Bir önceki videoda da bahsettim. Bu ürün çok güzel bir ürün olsa da 4 GB RAM var. Bir önceki videoda Tab S7 FE ile S9 FE'nin kısa bir kıyaslamasını da yapıyorum. Mesela S7 FE'nin Type-C portundan görüntü çıkışı alabiliyorsunuz. S9 FE'den alamıyorsunuz. S7 FE'de Snapdragon işlemci var. Ekran daha büyük. S9 FE'de küçük. 4 GB olmasaydı, 6 GB RAM olsaydı S7 FE'de, yani 6 GB RAM olsaydı S7 FE'de direkt S7 FE. Ama ve lakin işte 4 GB RAM olunca, halbuki mesela burada 778G işlemci var. 1380 kötü demiyorum. 778G bayağı iyi bir işlemci. Şunu direkt diyebilir miyiz? 6 GB RAM olsaydı direkt S7 FE'yi alın. Yani tablette aranan önemli özelliklerin hepsine bir şekilde sahip S7 FE. Büyük ekran, kutudan kalem çıkıyor. Yeterince güçlü bir işlemci. Ekran kalitesi çok yüksek değil. 64 GB depolama bir sorun 4 GB RAM'in yanında ama en büyük sorun 4 GB RAM. Kullanırsınız ama o RAM'in yetmeme ihtimali de yok değil. Bu sebepten ötürü S9F, S7F, ben S9F'yi tavsiye ederim. 128 GB depolama olsun, 6 GB RAM olsun. Exynos 1380 de gayet güçlü. Bence çoğunluğun takılacağı nokta büyük ekran meselesi. S7F'de 12.4 inç var. Diğer tarafta 10.9 inç var. Onun kararını vermek size kalmış ama bana sorarsanız S9F. Bunun kıyaslamasını bir önceki videoda da zaten yaptım. Şimdi madem S9F, S9F, S9F dedik. Şimdi siz bu ürünü 10.500 TL'ye, 11.000 TL'ye bulabiliyorsunuz. 10.500 TL'lik fiyatta, 11.000 TL'lik fiyatta gayet kabul edilebilir Tab S9 FE için. Bu ürünün kutusundan kalem çıkıyor. Bu da çok büyük bir artı. Çünkü mesela rakibi iPad 9, Apple Pencil'a ciddi bir para vermeniz gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam 3000 TL'de güncel fiyatını buraya koyarım. Elbette Apple Pencil'la biz S Pen'i doğrudan rakip koymayız. Bunların mesela uçları bile en başta farklı ama biz bunu ne için alıyoruz? Bunların kafa yapıları da farklı. iPad'in uygulama tarafı da farklı ama genellikle biz buradaki tabletlere not alma bakımından bakıyoruz. Not alma bakımından da S Pen gayet başarılı. Kaldı ki hani S Pen'de çizim yapan da çok. Güzel uygulamalar da var ama burada bizim hani asıl baktığımız mesele not alma konusu. Tab S9 FE özelinde de konuşursak en başta zaten çok kaliteli bir kalem kutudan çıkıyor. Siz buna ayrıca para vermiyorsunuz. S9F için söylenebilecek en büyük eksi 10.9 inçlik ekran. Çok küçük değil ama bir S7 FE'yi falan gördüyseniz veya 12 inç civarındaki bir tableti gördüyseniz büyük ekran deneyiminin gerçekten güzel bir şey olduğunu fark etmişsinizdir. Bunun dışında S9F'nin ekran kalitesini beğenip beğenmemek size kalmış ama ben çok büyük sorun yaşayacağını düşünmüyorum. Bir mağazaya gidip bakmanızı tavsiye ederim. Bir de hani söylenmesi gereken nokta Exynos 1380. Exynos 1380'i biz A54'te gördük. Şu anda A35'te var. A54'te de ben kendini yeterince kanıtladığını düşünüyorum. 628 konfigürasyonu 10.500-11.000 TL bulunabiliyor. Rahatlıkla alınabilecek bir ürün. Özellikle kalem kullanımı için bir ürün arıyorsanız rahatlıkla alınabilecek bir ürün Tab S9 FE.
Yine de kullanıcı yorumlarına bir bakın. Bu üründe son olarak bakılması gereken şey, sorulması gereken soru, sorduğunuzu bildiğim soru şu. Bu ürünün 8256'sına zorlanır mı? 628'i 10.500 TL, 8256'sı da 12.800 13.000 TL civarında desek yanlış olmaz. Eğer bütçeniz varsa ben kesinlikle 8256'ya çıkmanızı tavsiye ederim. Arada 2500 TL'lik bir fiyat farkı var ama fazladan 2 GB RAM ve 128 GB depolama alıyorsunuz. Bence hani uzun vadeli düşünüyorsanız verilmeyecek bir fark değil. Bir de tabletler çoklu çalışmaya daha müsait olduğu için yeri gelir RAM kullanımınız çok olabilir. Ben 6 GB RAM yetmez demiyorum ama bence 8256'yı alabiliyorsanız almaktan bir zarar gelmez. Bütün bunları bir kenara bıraktığımızda şu an kalem kullanımı için benim en aşağı önerdiğim tablet Tab S9 FE. Kalem kağıt işlerinizde de bir sorun yaşamadan kullanacağınızı düşünüyorum ben. Şimdi bir sonraki tablet herhalde bu aralığın en önemli tableti olabilir. Ya şey olarak demiyorum, en iyi midir, en fiyat performanslıdır? Hayır, ama önem olarak muhtemelen en önemlisidir. iPad 9. iPad 9 10.100 TL'ye var. Yani bunun 10.100, 10.300, 10.500. Bir iPad 8 kullanıcısı olarak ben bu fiyatın gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Güvenilir, kafam rahat olsun diyebileceğiniz bir tablet arıyorsanız iPad 9'u alıp geçebilirsiniz. iPad 8'in üzerine A12 yerine A13 işlemcisi ve ön kamera koyuyor. A13 bu fiyat bandı için gayet, hani gayet demeyelim, A13 bu fiyat bandı için gerçekten güçlü bir işlemci. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Benim bu ürüne dair söyleyeceğim iki tane eksi var. Birincisi 64 GB depolama. Bu fiyat bandı için kabul edilebilir. Hani iPad 9'un sunduğu diğer özellikler düşünüldüğünde. Evet, 64 GB bu fiyat bandı için kabul edilebilir. Bir de iPad'lerin hepsinin sorunu 4'e 3 ekran. Video içeriği tüketim odaklı bir tablet arıyorsanız iPad 9 o tablet değil. Bakın ben bunu iPad 8 kullanıcısı olarak söylüyorum. iPad'in adının geçtiği her yerde söylüyorum. iPad'ler çok güzel ürünler. Hakikaten çok güzel ürünler. Hepsinin, tamam mı? Ya iPad 10, Mini 6 bunların fiyatları kötü ama ürün olarak iyiler. iPad 9 gerçekten fiyat performans bir ürün. Ancak siz video içeriği tüketmek için iPad 9'u alıyorsanız bu fiyat bandının en ideal ürünü o değil. Çünkü 4'e 3 ekran boyutu var. YouTube'un ezici çoğunluğunu oluşturan 16'ya 9 videoları izlediğinizde ciddi manada boşluk kalıyor. Ya siz tabletin ekranının büyük bir kısmını kullanmıyorsunuz. Bütün iPad'lerde, yani alasının alası iPad Pro'yu da alsanız bu 4'e 3 ekran formatı dolayısıyla bu sorun karşınıza çıkacak. Siz eğer video içeriği tüketimi odaklı bir ürün arıyorsanız bu fiyat bandında iPad 9'lara yarışabilecek, hatta çoğunluk için daha uygun tabletler var. Bunu söylemek lazım. Ancak video içeriği çok fazla tüketmiyorsanız, mesela oyun oynayacaksınız. Bu ürün iPad 9 alın, 10.000 TL güzel fiyat. Uzun ömürlü bir tablet istiyorsunuz. iPad 9. Ya buradaki her tableti kullanırsınız ama iPad 9 uzun ömürlü bir ürün. iPad zaten. Şimdi bir sonraki ürün Honor Pad 9. Normalde hiç bahsetmediğim için burada bahsetmek istiyorum. Honor Pad X9 değil, Honor Pad 9. Snapdragon 6 Gen 1 işlemcisiyle 11.000 TL'ye satılıyor. Çok üzerine durulması gereken bir ürün olduğunu düşünmüyorum. Bu fiyat bandında 6 Gen 1'in hiçbir olayı yok. 11.300 diyorsun. 12.500 TL zaten Snapdragon 870 Pad 6 var. 11.300 TL 6 Gen 1'in ben pek bir olur olduğunu düşünmüyorum. Bunun fiyatı daha da düşer demek istemiyorum ama Düşecek gibi duruyor. 11.300-11.500 TL ben Snapdragon 6 Gen 1'in olurunun olduğunu düşünmüyorum. Bu ürünün fiyat performansı olduğunu düşünmüyorum. Daha önce bahsetmediğim için bahsetmek istedim. Şimdi Xiaomi Pad 5 ve Xiaomi Pad 6. Pad 6 artık nasıl derseniz deyin. Pad 5'in 6256'sını 11.500 TL'ye alıyorsunuz. Pad 6'nın 8256'sını 12.500 TL'ye bulabiliyorsunuz. Şimdi burada Pad 6 ile Pad 5 arasındaki en büyük fark, birinde 860 var, birinde 870 var. Pad 5 güzel bir ürün. Vakti zamanında önermiştim. Ancak 12.500 TL Pad 6 varken Pad 5'i 11.500 TL almanın bir anlamı yok. Aradaki fiyat farkı açılırsa hakkında farklı şeyler söyleyebilirim. Şimdi Pad 6'ya gelirsek 8256 olarak 12.500 TL siz bu ürünü alabiliyorsunuz. Bu ürünün bence en güzel taraflarından birisi 16'ya 10 formatında 144 Hz'lik IPS ekranı. Özellikle bu fiyat bandında bir şey tüketmek, yani 16'ya 9 video içeriği tüketmek istiyorsanız ekran formatı uygun ürünlerden birisi. Ayrıca 8 GB RAM, 256 GB depolama var. Gayet güzel bir artı. Ayrıca Snapdragon 870 işlemcisi var. Fazla fazla artı bu fiyat bandı için. Evet, bu fiyat bandında 888'li ürünler biraz daha zorlarsanız MatePad Air var mesela. Bulabiliyorsunuz ama o üründe Google yok. Google yok. Yani var ama hani şimdi %90 sorunsuz olsun arkadaşlar. O %10 sorunlu kısmı size vurduğu vakit %10 sorun işte. Hani sorun size vurdu. O yüzden hani onu değerlendirmeye katmak az sonra konuşacağız ama değerlendirmeye katmak zor. Xiaomi Pad 6'ya dönersek ekran güzel, işlemci 870 güzel, depolama RAM güzel. Bu ürünün kalem desteği de var bu arada. Türkiye'ye getirmemişler. Ancak yurt dışından bu ürünün kalemini de alabiliyorsunuz. Ha siz bunun kalemini aldığınız vakit 15.000 16.000 TL kadar fiyatı varıyor. Orada zaten 2000 TL yukarı çıktığınız vakit Galaxy Tab S9'un kendisi var. O zaman mantıklı olmuyor ama kalemini bir kenara bırakın 12.500 TL'ye. Kalem kullanımı değil de ben iyi bir tablet alayım. Oyun oynuyorum, video içeriği de tüketiyorum, internette de geziniyorum. Pad 6 olur mu? Pad 6'nın ben bu fiyata gayet başarılı ve alınabilir bir ürün olduğunu düşünüyorum. Size de tavsiye edebilirim. Araştırmasını yapmak size kalmış. Şimdi bir sonraki ürün Lenovo Tab P12. Model kodunu okumak gerekirse TB370FU. Benim bu tableti buraya almamın iki tane sebebi var. Birincisi 12.7 inçlik büyük ekranı, gerçekten büyük bir ekran. 2944x1840 gibi gayet yüksek bir çözünürlüğü de var. Ekran kısmında anabiliriz bunu. Yalnız bu ekran 60 Hz. Hani bunu bir eksi olarak yazmak gerekiyor. Benim bu tableti buraya almamın asıl sebebi şu. Şimdi siz bu ürünü 12.200 12.300 TL alabiliyorsunuz. Tablet yanında kalemle geliyor. Kalemle satılıyor. Kalemli bir alternatif arıyorsanız bakabilirsiniz. Ancak hani 12.200 birazcık fazla. Şey değil, 8 GB RAM 128 GB depolama var. Bunlar güzel detaylar. İşlemci olarak da MediaTek Dimensity 7050 var. Samsung Galaxy A34'teki MTK 1080'in benzer gücünde bir işlemci desek yanlış olmaz. Kötü değil. Fena bir işlemci yok. Ancak hani 1500 TL daha ucuza ekran boyutunu sorun etmiyorsanız Tab S9 FE alınabilir veya bütçenizi biraz daha arttırıp Tab S9 FE Plus'ı konuşacağız. Onu alabilirsiniz. Kalem kullanımı aramıyorsanız Mi Pad 6 daha iyi bir seçenek olur. Ama yani ben başka bir markadan alternatif istiyorum. Bu tablete Lenovo Tab P12'ye model kodunu tekrar okumak gerekirse TB370 FU'ya bir göz atabilirsiniz ama benim dolu dizgin önerdiğim bir ürün değil. Şimdi ilginç bir ürün Huawei MatePad Air. Üzerinde çok fazla durmayacağım. Aslında 15.000 TL civarında satılan bir ürün. Bir tane satıcı 12.500 TL'lik fiyat girmiş. 12.500 TL'lik fiyatı çok değerlendirmek istemiyorum. 15.000 TL üzerinden gidersek 15.000 TL bu ürüne fazla, hani bayağı fazla.
12.500 TL bulduğunuzu düşünürsek. Şimdi bu ürünün kalem desteği var ama kalemi ayrıca almanız gerekiyor. Snapdragon 888 işlemcisi var. Android tabletler içerisinde yani 13.000 14.000 TL geçmediği sürece alabileceğiniz en güçlü işlemci 888. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Dediğim gibi Google yok bu üründe. Bunun açıklamasını ben zaten size uzun uzun yaptım. 15.000 TL zaten çok bulaşılacak bir tablet değil. 12.500, 12.000 TL buldunuz. Bir düşünebilir misiniz? Şahsen açık konuşmak gerekirse ben bu ürünü 12.000 TL, 13.000 TL, 888'e alacağıma 10.000 TL'ye 865'li MatePad 11 alırım. Aradaki kalan 2000 TL'de kalemimi alır geçerim. Tertemiz bir tablet. Hani ha 865 ha 888. Üstelik hani 888 ısınan bir işlemci olarak karşımıza çıkıyor. 865 kendisini biraz daha kanıtlamış işlemci. Elbette 888 tablet kasasında performansını biraz daha koruyacaktır telefonlardaki 888'e göre ama yani 865 alıyorsunuz, bir de yanına kalem alıyorsunuz. Yeterince iyi bir tablet alıyorsunuz. Tabii ki burada seçim yapmak size kalmış. Bundan sonra söyleyebilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Şimdi bir sonraki ürün Tab S9 FE Plus. Maalesef fiyatı biraz yükselmiş. 13.800 14.000 TL'ye buluyorsunuz. Bu ürünün iki tane önemli noktası var Tab S9 FE'ye göre. Ekranı daha büyük, 12.4 inçlik bir ekran alıyorsunuz. Bir de mesela orada Tab S9 FE'de 628 vardı. Burada 828. Orada 8256 vardı. Burada 12256 ama bu ürünün 12256'sını neredeyse 20.000 TL satıyorlar. Onun hiçbir oluru yok. 828'de 14.000 TL. Şimdi arkadaşlar Exynos 1380 tamam, S9 FE Plus güzel, hoş falan filan da 14.000 TL'ye hak edecek bir işlemci değil tablet konusunda. Çünkü 4000 TL daha çıkıyorsunuz. 4000 4500 bazen hani kampanya falan oluyor. Siz direkt Tab S9'un 8 Gen 2'li Tab S9'un kendisini alıyorsunuz. 8 Gen 2 karşısında da Exynos 1380'i çok konuşmaya gerek olmadığını düşünüyorum. Burada siz kalemli Samsung bir tablet arıyorsanız ve ekran boyutu sizi rahatsız etmeyecekse, kaldı ki hani rahatsız edecek bir ekran boyutu yok da ben yine not düşmek istiyorum 10.9. Burada Tab S9 F'yi 10.500 TL, 11.000 TL alıp konuyu kapatmanızı tavsiye ederim. Veya yine daha ucuza geliyor. 8256 olarak 13.000 TL alabilirsiniz. Bu ürünün 828'i bile 14.000 TL satılıyor neredeyse. Ama yani benim bütçem buralarda, daha yukarıya çıkamıyorum. Bana Tab S9'dan yani 8 Gen 2'den bahsetme. Bu 14.000 TL olur mu? Kalemli bir tablet arıyorsanız olur. Ancak ben tasarruf etmenizi 10.000 11.000 TL civarında durmanızı tavsiye ederim. Çıkabiliyorsanız direkt Tab S9'un kendisine çıkın. Şimdi bir sonraki ürün çok tartışmalı bir ürün ve söylediğim şeyler dolayısıyla da çoğu kişi bence memnun kalmayacak. Apple'ın iPad 10'u. Şimdi iPad 10 14.800 TL satılıyor. Bu ürünü iPad 9'a kıyaslarsak A13'ten A14'e geçiyoruz. 3 GB RAM'den 4 GB RAM'e geçiyoruz ve tasarım yenileniyor. Bunun yanı sıra yine bahsedilmesi gereken noktalardan birisi Lightning'den Type-C tarafına geçiyoruz. Şimdi işin doğrusunu söylemek lazım. Bu ürün 15.000 TL alınacak bir ürün kesinlikle ve kesinlikle değil. Yakında yenilenecek, yenilenecek diyorum ama o yakında çok yakında değil. Çok yakında olma işini geçtim. Şöyle bir durum var şimdi. iPad 9'u siz 10.000 TL alıyorsunuz. Bakın 10.000 TL, 10.500 TL. Bu ürünün en ucuzu 14.800 TL falan. Arada hadi düz hesap gidelim, gönlünüz olsun. 4000 TL verecek hiçbir fark yok. Çünkü bakın 4000 TL diyorsunuz. O 4000 TL çıktıktan sonra 15.000 TL geldikten sonra diyorum bak yine Tab S9 18.000 19.000 TL var. Direkt oraya çıkarsınız. Hiç iPad 10 falan filan uğraşmazsınız. Bana şimdi Android fanboy falan diyecekler. Arkadaşlar yani ben bundan birkaç sene öncesine kadar çok daha sert bir Android fanboyuyken gittim iPad 8 aldım. Niye? Çünkü iyisi oydu. Bugüne baktığımızda mesela iPad 9 güzel, iyi fiyat performans bir ürün ama iPad 10 öyle bir ürün değil. Siz iPad mi istiyorsunuz? Hani şu üründe 128 GB depolama olsa bak yine ederim bir şey. Yani çıkıyorsun o kadar, yine 64 GB depolama alıyorsun. Yine 64 GB depolama alıyorsun. iPad 9, iPad istiyorsanız alınacak tercih. Onun dışında iPad almak istiyorsanız bence çok bütçeyi yükseltmeniz gerekiyor. Bunu bir iPad kullanıcısı olarak söylüyorum. Benim düşüncem açıkçası bu. iPad 10 bu fiyata alırsınız, kullanırsınız. Bence fiyat performans değil. Şimdi Huawei MatePad Air'in Paper Matte Edition'ı var. Bunun düz modeli yani MatePad Air hakkında ne söylediysem aynısını söylüyorum. 16.000 TL satılıyor. Pek bir olur yok. Huawei tarafında bence alacağınız en pahalı ürün MatePad 11 olmalı. Onun dışındaki ürünlere ben çok bakmanızı tavsiye etmem. Bunlar kötü ürünler oldukları için değil. Bunlar gayet iyi ürünler. Ama MatePad 11 Google sızına rağmen ciddi bir ürün. Diğerleri kendi fiyatlarını bence açıklayamıyorlar. Şimdi bir sonraki ürün iPad mini 6 464 olarak 17.500 TL, 17.600 TL ben en ucuz görüyorum. Bu ürün şu an alabileceğiniz en güncel iPad mini modeli A15 işlemcisiyle geliyor. Yani iPad istiyorsanız, küçük ekranlı bir iPad istiyorsanız bu ürün alın. Ben iyi bir tablet istiyorum. A15'li iPad mini 6 bu fiyata eder mi? Bence etmez. Hani hakkında yorum yapması zor bir model. Biraz küçük ekran dolayısıyla farklı bir kullanıcı kitlesine hitap ediyor desek yanlış olmaz. Ama sizin özel bir amacınız yoksa bence çok iPad mini 6 ile falan uğraşmayın derim. Ya bu iPad diye alınacak bir ürün değil. Onu söylemek lazım. Şimdi sorulacağını bildiğim için iki tane tablet, hatta 3 tane tablet ama birisinin durumu farklı. Tab S8, Tab S8 Plus ve Tab S8 Ultra. S8 Ultra'yı bir kenara çekelim. S8 ve S8 Plus S9 fiyatına satılıyor. Ben burada size kalkıp da 8 Gen 1 ile Tab S8 serisini, S8, S8 Plus'ı 8 Gen 2 ile Tab S9 yerine önerecek halim yok. Zaten fiyatları da çok hoş değil. Bunlara hiç bakmaya gerek yok. Tab S8 Ultra'ya gelirsek. Şimdi yine aslında bence bütçeniz oynuyorsa 8 Gen 2 ile Tab S9'a S9 Plus'a 23.000 TL bakmak gerekiyor ama S8 Ultra 16.512 olarak 20.000 20.500 TL satılıyor. 8 Gen 1'e razıysanız bir bakın diyeceğim ama gerek yok. Hani gerek yok. Çünkü 22.000 23.000 TL zaten Tab S9 Plus buluyorsunuz. Bunun kadar büyük ekranı yok. 14.6 inç ekran yok ama 12.4 inç ekran var onda da. Onda da 8 Gen 2 var. S8 Ultra kullanırsınız. Birçok işinizi yaparsınız ama 8 Gen 1'li bir tableti bu fiyata almanın bence çok da bir anlamı yok. Fiyatı daha da düşerse, böyle sırf satmak için cazip bir fiyata gelirse o zaman oturur bir düşünürüz. 20.000 TL, 21.000 TL'ye gidin bu ürün alın diyebileceğim bir ürün değil. Şimdi Tab S9, Tab S9, Tab S9 dedik. Tab S9'a geldik. Tab S9 18.300, 18.500, 19.000 TL'ye satılan bir ürün. Bu ürünün 828'ini siz bu fiyata bulabiliyorsunuz. 12.256'sı 24.500 TL satılıyor. Hiçbir anlamı yok. 1500-2000 TL kassanız zaten Tab S9 Ultra'yı alıyorsunuz. Veya daha aşağıya 12.256 Tab S9 Plus da var. Şimdi arkadaşlar 18.300 TL bence bugün 20.000 TL altında Tab S9'dan daha iyi bir tablet. Buna iPad Air 5'te dahil yok. iPad Air 5'e geldiğimizde başka başka konuları konuşuruz ama şimdi Tab S9'un benim gözümde bir tane eksisi var. O da 128 GB depolama. 128 GB depolaması bu ürünün UFC 3.1. Bildiğiniz gibi UFC 4.0 meselesinde 128'lerde 3.1 vardı. 4.0 depolama yoktu. 256'dan başlıyordu UFC 4.0 depolama. Aynı durum bu üründe de geçerli. Çok önemli değil. Hele hele o fiyat farkını vermeye hiç değecek bir fark değil. Ama USB 3.1 depolama olduğunu bilin. Yavaş değil, çok çok hızlı. 4.0 daha hızlı. Söylenmesi gereken şey bu. Bunun dışında bu üründe Mesela Tab S8'de AMOLED ekran yoktu. Burada 120 Hz dinamik AMOLED ekran var 10.000 inçlik. Bu üründe 8 GB RAM, 128 GB depolamayı zaten söyledik. Bu üründe 8 Gen 2 var. Bu üründe kalem kutudan çıkıyor. Bu ürün 4 tane Android 5 yıl güvenlik güncellemesi alacak. Bir tanesini tabii ki 7 Android 13'te çıktığı için. Bu ürünün hiçbir eksiği yok. Şimdi şu soru bana geliyor olabilir. iPad yerine bunu alalım mı? Bir defa iPad mini 6'nın, iPad 10'un bu üründe kıyas şansı kesinlikle ve kesinlikle yok. Onu bir kenara bırakalım. Bu ürünün rakibi olması gereken ürün iPad Air 5. iPad Air 5'e geldiğimizde de aslında iPad Air 5'i almak isteyenlere ben tavsiye edebilirdim. İki tane eksiği var. Birincisi bu ürün 20.500 21.000 TL'ye satılıyor ve maalesef 64 GB depolamayla geliyor. iPad 9'u siz 64 GB depolamayı kabul edersiniz. Hiçbir itirazım yok. Ancak yani 20.000 21.000 TL'ye 64 GB depolama. Üstelik hani bu işin trajikomik tarafını ben size şöyle söyleyeyim. Bu cihazda M1 var. Yani M1 var. Yanında 8 GB RAM var. Şimdi 8 GB RAM, M1 ucuz şeyler var arkadaşlar. Yani bunların yanında 64 GB depolamayı siz yakıştırabiliyor musunuz? Hakikaten diyor. Mesela M1'i ne için alırsınız siz? O kadar güce niye ihtiyaç duyarsınız? Yüksek performans istiyorsanız uzun ömür olsun diye. Yüksek performansı siz nerede istersiniz? Ne bileyim bir render yapıyorsunuzdur, video edit yapıyorsunuzdur veya oyun oynuyorsunuzdur. Ya arkadaşlar kallavi oyunlar var 30-35 GB. Tabletin kendisi 64 GB. Sistem yiyorsa 15 GB. Biz hani neden bize burada depolama ne kaldı? Ben iPad Air'deki 64 GB depolamanın 5'ten bahsediyorum. Yeni çıkan 6'dan değil. Ya inanılmaz mantıksız bir iş olduğunu düşünüyorum. Şimdi siz kalem kullanımı için alacaksınız iPad Air 5'e. Air 5'in kalemi Apple Pencil ikinci nesil. Air 5 Pencil ikinci nesil destekliyor. 5300 TL. 20, 5000, 25.000. Bunun olur bir tarafı yok. Yani bunun olur hiçbir tarafı yok. Üstelik hadi bunu bir kenara baktım. 60 Hz IPS ekran var. Bakın 60 Hz IPS ekranı. Ya olabilir. Olabilir. Ya ben tamam bak o kıvama geldim ben artık. 60 Hz IPS ekranı bu fiyatlarında kabul edebilirim. Ama ben şunu kabul edemiyorum yani. 64 Hz depolama. Bakın yani en fazla daha yavaş çalışan bir ekran. 60 Hz tamam daha yavaş çalışan bir ekran. iOS'un animasyonları güzel çalışıyor diyebilirsiniz. Ama ben 64 GB depolamanın kesinlikle kabul edilebilir bir durum olduğunu düşünmüyorum. Burada iPad Air'in tamam mı iki tane gerçekten avantajlı olduğu nokta var tabii S9'a kıyaslandığında. Elbette iPad'in uygulamaları, profesyonel uygulamaları haliyle Android'den daha iyi. Bunu kimse kalkıp da şey yapacak, inkar edecek değil. Bir diğer konu da şu. M1 tabii ki 8 Gen 2'den daha güçlü. Burada karşımıza iki tane soru çıkıyor. Bir, sizin bu profesyonel uygulamalara ihtiyacınız var mı? Kalitesi seviyesi yüksek uygulamalara ihtiyacınız var mı? İki, size 8 Gen 2 yetmeyecek mi? M1'i gerektirecek kadar yüksek performans isteyen uygulamaları kullanıyorsunuz. Burada hesabınızı yapmak size kalmış. Halihazırda bir iPad kullanıcısı olarak ben iPad Air M1'in hiç ama hiç alınabilir durumda olduğunu düşünmüyorum. Şunu söylemek lazım. Bu üründe 128 GB depolama olsaydı buyurun buyurun hadi, her şeyi bırak bak alın gidin. Çünkü tamam kalem pahalı. Kalemi yarın bir daha alırsın ya para biriktirirsin. Kalem alırsın ve aldığın ürün çok kaliteli bir ürün. Apple Pencil çok kaliteli bir ürün. 60 Hz ekran. Hiçbir itiraz. Olabilir yani olabilir. Yapacak bir şey yok. Olabilir. Kabul edebiliriz. Ben de iPad 8 var diyorum bak. Akıcı çalışıyor gayet. 60 Hz'e göre. Animasyonları güzel yani. Ama bu depolamanın bir şey hani hafıza kartı takayım yok. iCloud varmış. Ya arkadaşlar yok öyle bir şey. Kendinizi kandırmayın. Cihazın en aşağı 128 GB depolaması olması gerekiyor bu fiyat bandında.
Mesele yetip yetmemesi de değil. M1, 8 GB RAM. Bu ikisi zaten pahalı ürünler. Yani bunun yanına 64 GB depolamayı sıkıştırmak zaten başlı başına büyük bir hani sözlerle açıklayamadığım bir durum. Bugün sizin 20.000 TL altında alabileceğiniz en iyi tablet, eğer Android gareziniz yoksa oyun oynamak için de bir şey izlemek için de, mesela bir şey izlemek diyoruz. 120 Hz AMOLED ekran var ve 16'ya 9'a daha yakın bir format var. Daha az boşluk kalıyor. iPad'de hani video izliyorsun, hem daha kötü bir ekranda izliyorsun hem de boşluk kala kala izliyorsun. Tab S9'da böyle bir durum yok. O boşluk çok daha az. Önemli bir detay. Kutudan Apple Pencil kadar kaliteli bir kalem çıkıyor. Uygulamalar onun kadar kaliteli olmayabilir. Kalem kalitesi olarak çalıştığı yerde onun kadar iyi çalışan bir kalem. Tabii ki hani şunu diyenlere ben itiraz etmem. Apple Pencil daha kaliteli. Fazladan 5000 TL veriyoruz. Tamam, kaliteli olsun. Ancak hani fiyat olarak zaten bunların kalemli kullanımda özellikle kıyaslanmaları mümkün değil. Bu sebepten ötürü özellikle Android gareziniz yoksa ben 20.000 TL altında iPad Air M1 yerine, çünkü çok sorulan sorulardan birisi, kesinlikle ve kesinlikle Tab S9'u öneriyorum. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Hiç tereddüt etmeden söyleyebilirim. Bunları söyledikten sonra Tab S9 dedik. Air M1 dedik. Başka önemli bir tablet yok. Hani bundan sonra işte S9 Plus konuşacağız. iPad Air 6'yı konuşacağız. Tab S9 Ultra'yı konuşacağız. iPad Pro M2'leri ve iPad Pro M4'leri konuşacağız. Başka bir tablet yok. 20.000 TL altı bu şekildeydi. Bundan sonrasını dediğim gibi bir sonraki videoya bırakalım. Kısa bir özet geç derseniz Google sizin için sorun değilse Huawei MatePad 11 10.000 TL düşünülebilecek bir ürün. Kalemli olarak alabileceğiniz en ucuz tablet Tab S9 FE 628 olur, 8256 olur. Buna karşın Tab S9 FE Plus'ın fiyatının pek hoş olmadığını düşünüyorum. Alternatif kalemli bir ürün istiyorsanız Lenovo Tab P12 var ama çok da mantıklı değil. Kalem kullanımı değil de ben kaliteli bir tablet istiyorum diyorsanız iki tane seçenek var. Ha, iPad 9'un da kalemi var. Ama iPad 9'un kalemi 3600-3900 TL'lik bir fiyat vardı. iPad 9'un siz kalemi de yanına ekleyince 14.000 TL'ye geliyor. Kaliteli kalemi işi içine katmıyorum. Kalemlerini alabiliyorsunuz ama 3000-4000 TL para vermeniz gerekiyor ikisine de. 3000 civarı diyelim biz ortalamasına. iPad 9. iPad 9'u kalemsiz olarak 10.000 TL rahatlıkla alabilirsiniz. Söylediğim noktalara dikkat ediyorsanız. Bir de Mi Pad 6 gerçekten oyun oynamak için, içerik tüketmek için, bir şey izlemek için gerçekten güzel bir ürün. Xiaomi Pad 6'ya bir bakmanızı tavsiye ederim. Bunun dışında hani Huawei MatePad Air üzerinden bir daha geçmeye gerek yok. 20.000 TL altındaki bütçeniz varsa çıkılması gereken yegane tablet Tab S9 ve ben iPad Air M1'den daha mantıklı bir tercih olduğunu düşünüyorum. iPad 10 ve iPad mini 6'nın zaten Tab S9 ile kıyaslama şansı kesinlikle ve kesinlikle yok. Bunu hiç tartışmaya gerek yok. Bunun tartışılacak bir tarafı olduğunu düşünmüyorum ben. Ancak ben iPad istiyorum. Dikkat etmeniz gereken tek nokta, iPad Air M1'in 64 GB depolamasını getirebilirim diyorsanız evet, iPad Air 5'i de iPad Air M1'de düşünebilirsiniz. Orada muhasebesini yapmak size kalmış. Ama yani sonra gelip de 64 GB depolamayla bana dedin dedin ama ben aldım depolama yetiremiyorum demeyin bana. Ben iPad 8'i 128 GB kullanıyorum arkadaşlar. 128 GB var bende. 32'sini almadım. O günün 256'sı gibi bir şeydi Apple tarafında bu 128. Yani söylediğimin aksini yapmadım ben. Gidip de 32 GB depolama olanı almadım. Size de açıkçası 64 GB depolamaya sahip bir ürünü ben tavsiye etmiyorum. Bakın hani bu devrin bittiğini iPad Air 6'da biz gördük. 26.000 TL geldi. Üstelik aslında öğrenci indirimi iPad Air 6'yı da siz M2 İşlemcisiyle birlikte 23.000 TL falan filan alabilirsiniz bir şekilde indirim falan denk gelirse. Veya pazarda fiyatı düşer. O yüzden bu sebepten ötürü bile iPad Air M2 varken, bunu biraz daha zorlayıp alabilme imkanı varken iPad Air M1 almanın da çok da anlamı yok bana göre. Bunları söyledikten sonra videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenerek paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda ve shortslarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.